Tamam mıyız hocam? Herkese iyi akşamlar. Maç sonu değerlendirmemiz önce hocamızın değerlendirmesiyle başlayacak. Sonra sorularınıza geçeceğiz.
Boa noite. Como eu previa antes do jogo, que ia ser um jogo <coughs> difícil. Íamos jogar contra uma boa equipa, do top 5 <coughs> dos campeonatos da Europa. E exatamente hoje demonstraram porque é que estão em sexto no campeonato da França. Jogadores muito rápidos na frente, muito criativos. A equipa defensivamente na primeira parte esteve muito bem. Quando entrou para a segunda parte tem ali 2 minutos onde sofre os 2 golos. Perdeu-se um bocadinho emocionalmente.
İyi akşamlar. Maç tam da maçtan önce öngördüğüm gibi oldu. Zor bir maç olacaktı. İyi bir takıma karşı oynayacaktık. Avrupa'nın en üst düzey 5 liginden birinde mücadele eden bir takıma karşı oynadık. Ve bugün neden Fransa Ligi'nde 6. sırada olduklarını gösterdiler. Hızlı ve yaratıcı oyuncuları var ön bölgede. Ama takımım defansif olarak ilk yarıda iyi bir performans sergiledi. İkinci yarıda 2 dakika içerisinde 2 gol yedik. Bu anlarda takımım duygusal olarak biraz düştü. Ama takımım özgüvenli, karakterli ve ruhlu bir takım. Oyuna sonradan girenler yardımcı oldu ve beraberliği yakaladık. Son 15-20 dakikada göstermiş olduğumuz performansla. İnanıyorum ki maç 5 dakika daha uzun olsaydı bu maçı kazanırdık.
Como eu disse, estávamos a jogar contra uma boa equipa com avançados que são muito rápidos, avançados que custaram milhões de euros ao Rennes. O Rennes tem 2 strikers, um custou 28 milhões de euros, outro custou 24 milhões de euros. Sabíamos da qualidade destes jogadores. Nós não somos uma equipa imbatível defensivamente. Os adversários também têm qualidade e criam as suas jogadas de qualidade. Portanto, temos que dar mérito ao adversário. Não tem nada a ver com erros individuais da equipa ou coletivamente. A equipa teve de ser muito bem a defender.
Belirtmiş olduğum gibi iyi bir takıma karşı oynadık. Onların ön bölgedeki oyuncuları çok süratli. Rennes milyonlarca euro harcadı. Biri 28, biri 24 milyon euro ön bölgedeki iki oyuncularının. Dolayısıyla onların kalitelerini biliyorduk. Bizim savunmamız da yenilmez bir savunma değil. Tabii ki rakipler de kendi kalitelerini ortaya koyuyorlar. Bunu yaptıkları zaman da haklarını vermemiz gerekiyor. Belirtmiş olduğunuz gibi savunma arkasına atılan iki toptan iki gol yedik ama onların da hakkını vermemiz gerekiyor. Ben bunun bireysel veya kolektif bir hata olduğunu düşünmüyorum. O anlar rakibimizin iyi oynadığı, iyi ürettiği pozisyonlardı. Tabii ki rakipler de kendi kalitelerini kullanıyorlar. Dolayısıyla ben bu duruma farklı bakıyorum. Adil bir sonuç olduğunu düşünüyorum bugünkü sonucun. Ama Fenerbahçe için daha iyi bir sonuç çünkü Rennes takımı 2-0 öndeydi. Takımın bugün çok iyi bir şekilde 2-0 gerideyken toparlanmayı becerdi. Özgüvenli, klas bir görüntü sergiledi. Dolayısıyla şu an yapmamız gereken şey beklemek. Benim aklımda 2 gün sonra oynayacağımız lig maçı var. Çünkü o maça kadar toparlanacak süremiz yok. Sabaha karşı İstanbul'a varacağız ve sadece bir idman yapma imkanımız olacak. Şu anda kafamdaki düşünce bu ama kurallar bu. Bizim de buna adapte olmamız gerekiyor.
Praticamente eu não mudei a equipa. Eu tenho um plantel que acredito muito em todos e, portanto, os jogadores têm que confiar em mim. Eu dizer que acredito no meu plantel e jogarem sempre os mesmos não é acreditar no grupo que eu tenho, e eles sentem que eu acredito na qualidade de todos e, como disse bem, jogue quem jogar, a equipa não baixa de rendimento.
Elimdeki bütün oyunculara inanıyorum. Eğer ben bunu söyleyip her maçta aynı oyuncuları oynatsaydım bunu göstermiş olmazdım ama oyuncularım da benim onlara inandığımı hissediyorlar. Onların kalitesine güvendiğimi biliyorlar. Dolayısıyla kim oynarsa oynasın belirtmiş olduğunuz gibi kalitemiz düşmüyor. Bugünkü maçın ilk 11'inde değişiklikleri yaparken tabii ki pazar günü ligde oynayacağımız maçı da düşünerek yaptık. Çünkü iki maç üst üste aynı 11'i oynayamayız. Çünkü toparlanacak yeterli süremiz olmuyor. 72 saatimiz yok. Dolayısıyla pazar günü başka oyuncularla oynayacağız. Ama bu şekilde kadrodaki bütün oyuncular mutlu oluyor. Herkes oynuyor ve kalitesini gösterebiliyor. Önemli olan da bu.
Isso é um sinal da qualidade de trabalho que a equipa tem. E como eu disse, neste momento já estou a pensar no jogo de domingo, qual é os jogadores que vão ser lançados no próximo jogo no domingo, de forma que estejam recuperados para jogar O nosso jogo do Campeonato da Turquia, porque o Campeonato da Turquia é um campeonato muito forte, é um campeonato com muita qualidade e temos que estar todos na máxima força e é por isso que trabalhamos. E parabéns mais uma vez à equipa toda. Não me vou cansar hoje de dar os parabéns a todos os jogadores, porque de facto tiveram uma reação e tiveram aquilo que eu defino como coração, alma da equipa e como caráter que demonstraram neste jogo.
Maçtaki negatif, nadir şeylerden biriydi Luan'ın yaşamış olduğu sakatlık. Travmatik bir şekilde direğe çarptı. Bildiğim kadarıyla şu an hala hastanede ama durumuna baktığımız zaman bir kırık yok gibi. Tabii ki bu kesin bir bilgi değil. Ama onun yaşamış olduğu olayda hepimiz korktuk. Onun yaşamış olduğu sakatlık dışında maçtaki her şey bizim açımızdan çok iyiydi. Buradan iyi bir sonuçla ayrılıyoruz. Son maçta oynayan 7 oyuncu bugün yine oynadılar ve onların performansına baktığımız zaman aslında işimizi kaliteli yaptığımızı görüyoruz. Belirtmiş olduğum gibi şu anda pazar günkü oynayacağımız maçı düşünüyorum. O maçta kimlerin oynayacağını düşünüyorum. O maça kadar kimler en iyi şekilde toparlanacak? Çünkü Türkiye Ligi çok zor ve kaliteli bir lig. Orada da en yüksek seviyemizde, en güçlü halimizde olmamız gerekiyor. Biz de bunun için çalışıyoruz. Ben bir kez daha oyuncularımı tebrik ediyorum. Oyuncularımı bugün tebrik etmekten yorulmayacağım. Çünkü çok iyi bir reaksiyon gösterdiler. Benim tabirimle kalplerini, ruhlarını, karakterlerini sahaya koydular bugün.
Teşekkür. Boa noite. Good night.